Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte D L S çekiyoruz. Hemen maça geçelim. Hiç sizi bekletmeden. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri de açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hemen maça geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Venlo ile kapışıyoruz ve ben Galatasaraylıyım. Siz de hangi takımda olduğunuzu yorumlara yazmayı unutmayın. Kadroları hemen siz de görün. Hemen hiç geçmeyeyim. Normalde ben geçerim tabii. Onların kadrosu böyle. Benim kadrom da bu. Tabii ki de Hakan'ı direkt normalde orta saha olabilir. Hatırlamıyorum onu. Neyse hemen maçlara başlayalım. Bu arada arkadaşlar siz de oynamak istiyorsanız benimle hemen bir kod yazarız. Canlı yayın açarsam veya yorumlarda yazın oynayalım mı abi diye. Veya abi diyorum da belki benden büyüksünüzdür. Hiç bilmem. Ama ben güzel oynuyorum, bunu söyleyeyim. Çok baskı yaparım ama işte şöyle bir sıkıntı var. Adamların defansı iyiyse alamayabiliyorum bazen. İlk şutumuz out'a çıktı. Burada ben de bugün maça gittim. Futbol kursuna gidiyorum. Soğukuyu'da Altay. İzmir'de oturanlar bilir. İlk Roberts'ta şöyle devam edelim. Hadi hadi açtın. O da sana verdi. Hayır ya, çok kötü pas attım. Bu arada ben Messi çok geliyor ama çok pahalı yapıyorlar arkadaşlar. dokuz yüz elmas falan yapıyorlar. Ben elmas biriktirmiyorum çoğunlukla, harcıyorum. Lazım oluyor çünkü arkadaşlar. Biriktirmek çok zor ve ilk gol Hakan'la geldi. Üst direkt crossbar'la şöyle izletelim hemen. Paslar çok güzel atıyorum. Paslarda hiç sıkıntım yok. Bu arada Icardi'nin şeyini yaptım. doksan dokuz. Hakan'ın numarasını. Şu kaysak top oraya gelmedi. Hemen. Bu arada normalde bu Gugic var ya şu an top onda olan. Onu ben forvetteyim. Destro'yu aldım. Onu hemen orta sahaya aldım. Destro çok iyi forvet çünkü. Of, sıyırdı. Hemen geçelim buralara. Pas atacak. Çünkü normalde bu arada gösteri maçı. Gösteri maçının tüm şeylerini biliyorum ben. Labeli. O ne ya? Conte. Adestra ve pat. Ne? Nasıl ya? Çok mu vurmuşum havadan? Ama bence grafikleri biraz daha güzelleştirebilirler. Çünkü bakın seyirciler kötü. Sanki kağıttan yapılmış gibiler. Ve bulanıklar. Seyirciler böyle gerçekçi olacak. Sonra kağıttan gibi durmayacak.
Çat derken bu outlar beni bitirdi. Kaç tane şutum var Allah aşkına? Bir dakika. Maç istatistikleri. Toplam şut beş tane şutum var. Bir tane hedef bulan var. O da gol olmuş zaten. Hemen devam edelim. Yine pas atacak biliyordum. Ama bunlar çok delice atıyor. O yüzden taç kazanıyor. Kazanamadım ben. Ha, ilk yarı bitti. Korktum ben. Bir şey yaptım zannettim adama. Devam ediyoruz arkadaşlar. Reklam izlemeyin dedim. Çok uzun sürdü çünkü. Hadi. Hadi ya. Ya hadi ya. Adam panter oldu iki saniyeliğine. Daha demin golleri yiyordun. Çıkaramıyordun bile. Üf, elli bir dakika. Bu arada bundan sonra bir video daha çekebilirim belki. O da Roblox olabilir. Ama şu anlık bir şu D L S'yi bir atalım. Ya benim defansım çok iyiydi. Bugün bir şeyler olmuş. Mesela bu şeri çok iyiydi. Hadi hadi. O baba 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 baba. Baba baba baba. iki sıfır arkadaşlar. Değişiklik bakalım. Hemen. Sen dur. Takım yönetimi. Ya, çoğunlukla şu anlık o kadar yorgun olan yok. Ben çok böyle kırmızılaşınca biraz değiştiriyorum. Boş yere adamların maçından olmasınlar ya. Oynasınlar. Biraz sakatlanınca çok değiştiriyorum. Hakan'a çok kayıyorlar, anlamadım. Ama gel, böyle birileriyle oynayınca gösteri maçı olmuyor. Gösteri maçını botlar oynuyor. Ne, hiçbir şey yok ya. Bak seyircileri görüyor musunuz arkadaşlar? Hepsi kağıt gibi duruyor. Osman. Osman, Osman. Osman'ım. Osman'ım. Kaleden Nakamura dikti. Offside verme ne olur. Hayır. Hakem o bayrağı görmek istemiyorum. Hoca foul. Ayağıma vurdu. Ama ben no. Kayarım bak. Kayarım dedim. Kayarım dedim ama. Ya ben kayınca mı bir şey oluyor ama? Adam benim orada ayağıma bildiğin lak diye geçirdi. İleri, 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 ileri vur. Gitmiyor arkadaşlar. Evet. Bas ileri. Hadi. Destroy ile geliyor arkadaşlar gol. Arkadaşlar. Hayır ya, hareketle gol atayım dedim size özel. Ama olmadı.
Evet. Labili. Labi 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 labi. Hakem. Baksana değdi zannettim hakem. Hava atışı zannettim hakem. Hocam hiçbir şey yok ya. Bitiyor. Ben direkt bırakayım zaten. Bitecek. Atağa çıktı herkes bırakmayalım. Ya bitmeseydi bak ben de çıkıyorum hata. Neyse hemen diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu sefer de Brentford'la kapışıyoruz. Brentford'un da takımı iyi. İyiymiş. Bu arada bu sefer farklı formayla yapacağım maçı. Galatasaray bu da. Hemen ilk gol bir gelsin. Ne? Olamaz. Hayır. Neyse taç oldu. Hiç sıkıntı yok. Hemen ikinci maçı da yapalım. Sonra ne yapacağımı biliyorsunuz. Hayır. Pas atmıştım. Neyse. Ya nasıl? Ama adamın boyu iki metre, o ne ya? Yuh. Hemen attım. Destroy'da attım. Bas oğlum. Bas Junior'um. Baba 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 baba. What? Baba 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 baba. Yapıyor ya bir tane video. Ama bu ne yapıyor? O ne yapıyor şimdi? Nord diye bir Nork. Nork ne ya? Odegaard gibi. Baba baba. Vuracaksın kafasına. Ne? Offside yok hoca, bak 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 bak. Eh. Evet. Aa, yok yok. Belki şu adamın ayağı giriyordur diye düşündüm de. Ayağı içeride olsaydı offside silinirdi. Melkersen. Hadi hadi. Vur. Destroy destroy cimbom. Cimbom cimbom çok yaşa. Cimbom cimbom çok yaşa. Ama niye orada? Kayacağım ha sana. Raya mısınız? Ne oldu? Norgard diye biri ama benim orada defansım var. Abartmayın yani siz de. Hocam yuh. Kaç ki bunun acaba defans kaç kişilik? Ne ne oldu? Uf, çok iyi kendimi öne attım. Hocam offside verme. Bak ne onun nerede? Offside nerede? He, Hakan offside'miş. Ben Destro zannettim. Offside yok diyecektim de Hakan offside'daydı. Doğru. Orayı görmedim. Tekrar Hakan'a veririm ben de. Bu sefer offside yok. Bu sefer offside yok. Vallahi yok.
Şu voleyi deneyeceğim ya. Açacağım. Kaç zaten? sıfır sıfır. Risk alıyorum ama yapacağım. Üf, hadi pas atayım dur. İnşallah offside vermez. Uf, bu da güzeldi aslında. Gol olsa çok iyi asist olurdu. Gökkuşağı asist. Raya. İlk yarı bitti. Hemen diğer yarı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yine reklam uzun sürdü. O yüzden sizi yine bekletmek istemedim. Diğer ma- Niye hep otuz saniye sürüyor? Evet aldım. Aldım. Bas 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 bas. Tik tık. Şöyle. Ya bas bas bas. Hadi juniorlarım. Alın size. Aldık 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 aldık. Piu. Ya piu piu. Ya piu. Ya kendi kalesine. Görüyorsunuz ben mi kendi kalesine gol. Bakın. Ben vurdum. Olmadı. Bir daha vurdum. Adam kendi kalesine top sürdü. Ya benim suçum yok, adam kendisi kaybetti. Neyse şimdi risk alırım. Dalga geçerim en azından. Ama siz dalga geçmeyin. Ben şakasına söyledim. Hemen Robert Melkersen. Oy. Korner. Aferin kale be. Uzak köşeye hedef almış. Defansif, dengeli, ofansif, defansif. Laka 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 laka. Ben... No, neydi o şarkı ya? Wow, wow, nereden? Yükseklerdeyim yine ben ben. Alın üstümden lütfen. Sen küsmezsen ben küsmem. Ya o şarkı değil bu arada. Benim bir tane şarkı vardı, onu unuttum. Lütfen lütfen cam bardağı kızsın lütfen. Alın üstümden lütfen. Sen küsmezsen ben küsmem. Ya selam bebek bro ben hola. Keten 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 tereye geldim. Arkadaşlar risk almayalım bence. Çünkü uzatmalara gidecek gibi duruyor. Ben hemen bir oyunu alayım. Çevireyim yani. Top bana gelmedi ki. Al. Evet, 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 evet. Hocam bunlar çok foul yapıyor ve boyları uzun. Kafa. Sen kendi kalene attın zaten dalga. Destro. Hadi, hadi oğlum. Bu maçı sen döndürebilirsin. Hadi oğlum, hayır ya. doksan artı bir ya. Hadi ya. Aga be. Tamam, bitti bitti uzatmalar.
Hemen devam edelim. Hızlı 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 hızlı. Hakan, Hakan. Hakan şey mi? Yani ne, de, ne deniyordu ona? Ee, neyse. Ha, kambur kambur. Kambur mu çıkmış? Değişik koşuyor öyle. Yalnız bu arada kornerden çaktırmayalım. <laughs> Kornere çıktı çünkü kaleci. Ah, vallahi olsaydık. Ama alamadık ki zaten olsaydı olsa da. Kaleciye veriyorlar uyanıklar. Hemen o da dikiyor tabii. Ya üf, hemen ben sizi beklettim. Yine o kadar uzun bir reklam değildi bu. Bir an yine aynısını söylüyor. Bu arada daha demin iki reklam da aynıydı. Bu da olmazsa penaltılara gidiyoruz arkadaşlar. Kaybedersek canımız sağ olsun. Ama ben penaltılarım iyi değil oyunda tabii. Gerçekte ben futbol hastasıyım. Ve o yüzden penaltılarım da iyi. Hocam yuh ya. Ya bana gelince fauldü o. Ben daha demin adama diğer maçta yaptım. Yanlışlıkla oldu hem de. Hemen fol, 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 fol. Serbest vuruş, sarı kart. Sonra ben yapın, ay onlar yapınca ben yerdeyim. Hiçbir şey yok. Tabii ya. Satılmış maç. Hayır ya. Vermiyorum topu. Hadi, hadi, hadi. Defanslarım benim iyi. Sen ne yapıyorsun? Hemen penaltıları da atalım arkadaşlar. Ben bu köşeyi atarım. Tony. Hayır ya. Hayır ya. Hakan Baba aramırma. Kendini gelsen bir anda diyecektim. Neyse bu tarafa atacak. Ben hep bu tarafa vereceğim oraya atana kadar. Yuh. Nereye attın hoca ya? Destro Baba aramırma. Kendini ya hoca bu satılmış maç gerçekten ya. Buraya at artık ya. Bu bence yön vermeyi bilmiyor. Aa veriyorum biliyormuş. Ama çok veriyor. Hemen yine buraya. Ya hoca ya. Hoca yuh. Bu sefer de buraya. Hadi. Bu sefer de oraya atarsa gol olursa var ya. Atamazsam maç bitiyor zaten.
Ya of ya. Ama gerçekten satılmış maç. Hiç atamayabilir miyim ya? Ama dedim oyunda penaltılarım çok kötü. Neyse hemen bir ana ekrana gidelim. Evet arkadaşlar. Hemen bir vedamızı edelim. Ama en sonki maç bence satılmıştı. Çünkü çok belli. Yani hiçbir şey yapamadım. Penaltı bir tane bile atamadım. Canım sağ olsun işte. Hemen söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bay bay.